Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kılıçdaroğlu olağanüstü kurultay sürecinde yeniden aday olup olmayacağı tartışılırken C H P'li yetkililerden dikkat çeken bir çıkış geldi. Kemal Kılıçdaroğlu C H P'nin tabanını olağanüstü heyecanlandıracak bir açıklama yapacak. Cansu Canan Özgen, C H P'nin üst düzey yöneticisinden gelen özel açıklamaları izleyici ile paylaştı. Özgen canlı yayında C H P'de yaşanması beklenen gelişmelere, C H P'de bir tüzük değişikliği masada ve tartışılan merak edilen bir mesele, diyerek partide yaşananlara ilişkin önemli kulis bilgisini paylaştı. C H P'nin üst düzey yöneticisinden özel yapılan açıklamalara göre, önümüzdeki günlerde Kemal Kılıçdaroğlu C H P'nin tabanını olağanüstü heyecanlandıracak bir açıklama yapacak. Bu açıklama, en demokratik tüzük olan yetmiş üç tüzüğünü aşan, parti tabanını heyecanlandıran ve devrim olarak nitelendiriliyor. Milletvekili, belediye başkanı ve meclis üyesi seçimlerinde üyeler çok güçlenecek. C H P'de kritik bir yönetim anlayışı olacak. Genel sekreterlik çok güçlendirilecek. Parti kurulları içerisindeki tüm süreç demokratikleştirilecek. Parti içinde artık beş altı kişi bir araya gelip partinin milletvekiline karar veremeyecek.